Merhaba arkadaşlar, bu bölümde Arapça bir, birinci ünite günlük hayatımızda Arapça bölümündeki diyalogları tercüme edeceğiz. İlk kitap ilk ünite olduğundan tahiyye ve taarruf yani tanışma ve selamlaşma diyaloglarıyla başlayacağız. El-Hivar beyne Ali ve Ahmet. Diyalog Ali ve Ahmet arasında gerçekleşecek. Esselamu aleyküm ya Ahmet. Ve aleykümselam ya Ali. Keyfel hal? Ene bi hayr, elhamdülillah. Ve ente? Ene bi hayr, şükran. Başlangıçta bildiğimiz gibi diyalogumuz selam ile başladı. Ali, keyfel hal, nasılsın? Nasılsın birden fazla şekilde söylenmekte. Zamirle getirip keyfe halüke diyebiliriz. Keyfel ahbar, naber diyebiliriz. Fakat burada hiçbir zamir kullanmadan yalın haliyle keyfel hal şeklinde getiriyoruz. Bunun sebebi daha birleşik zamirleri görmememizden dolayı. İkinci ünitemizde birleşik hallerini göreceğiz. Ama nasılsın sorusunun birden fazla şekilde sorulduğunu unutmayalım. Ene bi hayr elhamdülillah. Ben iyiyim, hamdolsun. Ve ente, sen nasılsın? Burada ene bi hayr elhamdülillah, ben iyiyim. Ve ente keyfe halüke, sen nasılsın şeklinde cümleyi uzatabilirdik. Fakat Türkçe'de olduğu gibi nasılsın, hamdolsun, sen nasıl ki karşımızdakine sen diyerek bu anlamı ifade ediyorsak, Arapçada da pratik konuşmada sadece sen diyerek nasıl olduğunu sorabiliriz. Ene bi hayr şükran. Ben iyiyim, teşekkürler. Bu diyalogda dikkat etmemiz gereken iki kelime var. Bunlardan biri ene, diğeri ente. Bu ünitemizin dil bilgisi konusunda göreceğiz. Aynı zamanda Arapçaya giriş videolarımızda ayrık zamirler bölümünde de gördük. Arapçaya girişi izlememiş olan arkadaşlarımız birinci üniteye başlamadan önce o videoyu, videoyu o izlemelerini tavsiye ederim. Munfasıl zamir dediğimiz ayrık özne zamirlerimiz ene, ben, ente, sen anlamına gelmektedir. Burada bir dikkatimiz var. Arapçada birinci tekil şahıs zamiri ena biçiminde yazılır. Üç harften oluşur. Hemze, nun ve elif. Fakat biz bunu okurken kısa ses ile ene şeklinde okuruz. Tekrar edelim. Birinci tekil şahıs zamiri olan ayrık özne zamirimiz ena diye yazılır ama okunurken ene diye okunur.
Bir dikkatimiz daha var. Arapların kişiye adıyla hitap edecekleri zaman nida edatı denen ve ey anlamına gelen ya'yı isimden hemen önce kullandıklarına fakat bu edatın Türkçe'ye çeviriye yansımadığına dikkat çekiniz. Arapça Türkçe bir e, film izlerken ya da bir çeviri izlerken dikkatimizi çekmiştir. Karşımızdakine seslenirken eğer Türkçe ise Halit diye sesleniriz. Fakat Arapçaya çevrilirken ya Halit şeklinde gelir. Türkçe'de seslenmenin sonunda ismin sonuna koyduğumuz ünlem işaretinin karşılığı Arapçada ya nida edatıdır. Çevirirken ey Halit diye çevirmeyiz. Sadece sesleniş öncesinde karşımızdakinin dikkatini çekmek için kullanmış olduğumuz bir işarettir. Şimdiki diyalog Zeynep ile Nur arasında gerçekleşecek. Mesaül hayr ya Nur, mesaun nur ya Zeynep. İyi akşamlar demenin iki şekli var. Mesaül hayr, iyi akşamlar. Mesaun nur, o da iyi akşamlar. Aradaki tek fark birinde hayır, birinde nur kelimesini kullanıyoruz. Anlam olarak bir değişiklik yoktur. Merhaban Nur, keyfel hal? Merhaban, şükran ya Zeynep. Ene bi hayr ve enti. Ene bi hayr eydan, şükran. Merhaban Nur, merhaba Nur. Keyfel hal? Nasılsın? Merhaban, şükran ya Zeynep. Teşekkür ederim Zeynep. Ene bi hayr ve enti. Ben iyiyim. Peki ya sen? Nasılsın? Ene bi hayr eydan. Ben de iyiyim. Bu diyalogda farklı olan tek eydan kelimesi. Çok fazla gelecek bu eydan kelimesi. Aynı şekilde e, iki bin on altıdaydı sanırım. İlk bu kitabın değiştirildiği zaman yeni kitapta e, vizede sorularda eydan kelimesi gelmişti. Vize sorularındaydı. E, manası D D anlamına gelir. Ene bi hayr eydan, ben de iyiyim şeklinde gelir. Günaydın demenin dört farklı şekli vardır. Hepsi aynı anlamda kullanılır. Sabahul ful, sabahul verd, sabahul hayr, sabahun nur. Sabahul hayr ile sabahun nur'u biliyoruz. İkisi de aynı mesaül hayr ve mesaun nur'da olduğu gibi bir farklılığı yoktur. Ee, günaydın anlamına gelir, hayırlı sabahlar anlamına gelir. Farklı olanlar sabahul ful ve sabahul verd'tir. Beyaz güllü sabahlar ve kırmızı güllü sabahlar anlamına gelmektedir. Ful, beyaz böyle sarmaşık şeklinde olan küçük güller. Araplar çok severler bu gülü. Karşılarındakine sevgi ifadesi olarak sabahul ful şeklinde de seslenirler.
El um anne, el ibn oğul, el bint kız, el eb baba. Elif lam takılarını kaldırıp um anne, ibn oğul, bint kız, eb baba şeklinde de okuyabiliriz. İmam Hatip okuyan arkadaşlarımız merak etmiş olabilirler. Neden kelimelerin sonlarını tenvinlemiyorum? Yani el ummu veya ummun, el ibnu veya ibnun şeklinde okumuyorum. Bir kelime cümle içerisinde geldiği zaman harekeye ihtiyacı vardır. Çünkü onun nesne mi olduğunu ya da e, mecrur mu geldiğini, özne mi olduğunu anlayabilmemiz için sonunda i'rab dediğimiz bazı harfi hareke değişikliğine ihtiyacımız vardır. Fakat bir kelime cümle içinde gelmediği zaman onu hareke koymamıza gerek yok. Peki İmam Hatiplerde neden biz kitabun, defterun, sebburatun şeklinde hep unlu bir okuma gerçekleştirdik? Şu an okumuyoruz bu şekilde. Eğer o kelime dil bilgisinde işleniyorsa ve dil bilgisinde bir konum sahibi olacaksa o zaman ötreli olarak okuyabiliriz. Çünkü harekelerin en serbesti ötredir. Ötre konulduğu zaman onun bağımsız olduğunu anlarız. Daha sonra cümle içinde geldiğinde nesne olur ya da özne olur, cümlenin içerisinde yüklem olur. Hangi görevdeyse onun üzerine son harfi hareke değişikliği gerçekleşebilir. Böyle bir durumda hareke koyarız. Ama pratik Arapçada kelimelerin sonlarını ihtiyaç hissedilmediği sürece harekelemenin hiçbir anlamı yoktur. Yani gerek yoktur böyle bir şey yapmaya. Önümüzdeki derslerde de göreceksiniz. Cümle içinde gelip özne olduğunu, nesne olduğunu ifade etmek zorunda değilsek kelimelerin sonlarını sadece cezmedip ilerleyeceğiz. Zaten dikkatinizi çektiyse kitabımız da aynı şekilde sonlarına ihtiyaç olmadığı sürece hareke koymamakta. El ummu anne veya el um, leyle saide iyi geceler. Leyle saide iyi gecelerin cevabı farklı değildir. O da leyle saide şeklinde gelir. Farklı olarak Allah rahatlık versin vardır. Bizde de yani Türkçe'de de kullanırız. Yatağa giderken daha çok Allah rahatlık versin denir çocuklara. Ama normal bir zamanda saat böyle onu geçtikten sonra bizler de iyi geceleri kullanırız. Leyle saide cevabı yine leyle saidehtir. Ama Allah rahatlık versin tusbihu alel hayır şeklinde gelir. Cevabı yani karşılığı ve enti min ehlihi sana da. Burası kalıptır. Özellikle ikinci ve üçüncü kitapta çok fazla göreceğiz. Yani ikinci dönem ve üçüncü dönem Arapça kitaplarında kalıplar kelime kelime anlam verilmez. Kalıplara toplu anlam verilir. Yani tusbihu alel hayır cevabı yani Türkçe karşılığı Allah rahatlık versin.
Ve enti min ehlihi, Türkçesi sana da. Tusbihu sabahlarsın, alel hayrı hayır üzerine, enti sen ailenden, sen ailen hep beraber rahatlayın gibi uzun ve e, akılda kalması zor olan bir çeviri yapmayız. O zaman tekrar edelim. Cümlelerimizde, diyaloglarımızda veya örneklerimizde kalıplar geldiği zaman o kalıplara toplu olarak anlam vereceğiz. Kelime kelime bölmeyeceğiz. Sizler de çevirirken toplu olarak çevirisini, cümle olarak çevirisini yapabilirsiniz. Peki sınavda bu kelime olarak gelir mi? Hayır, gelmez. İçinde geçen bir zamir olmadıkça, o zamiri değiştirmemiz gerekmediği sürece kalıplar her zaman aynıdır.